Aa, sen bunlara mandal mı yapıştırdın?
Hayır, buna kamyonet manga.
Aa, kamyonetli mandal.
Hayır, bu manga da.
Bunlar mandaldır. Nasıl yaptın sen?
Bir buna bir buna bir yapmak.
Yapıştırdın.
Bir yavattım bir yer.
Böyle yaptın, böyle yaptın. Kurban olurum sana.
Buna bir yavattım. Ha? Bir şey buldum.
Ne buldun? Ne buldun bakalım? Aa, dürbün gözlerle bakıyormuş.
O da bir şey buldum.
Ne buldun aşkım?
O da bir şey dedim ben.
Ne gördün?
O da bir hava kamyonet var.
Arabalı kamyonet var. Hadi git getir bakalım.
Ama burada adam yok.
Yok mu?
Hı hı.
Hadi git de getir bakalım.
Ya bu böyle varlık yok.
Aa, oyuncakların da çok güzelmiş.
Ya bu.
Rojhat'ın diğer oyuncaklarını da yıkadık. Kurusun değil mi?
Hadi. Hadi biz gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Ha?
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz biz. Hadi bak. Ve hayır sen değil.
Hadi oyna bakalım. Bu karşıda otur da oyna. Burada otur oyna. Hadi.
Ya buna bir bu.